Ultrasonik liposuction sonrasında özel dikkat edilmesi gereken hiçbir şey yoktur. Hastanın kendisine ameliyattan sonra giydirilen korsesini 3-4 hafta süreyle kullanması dışında sosyal yaşantısında yeme, içme veya diğer faktörler gibi özel bir itina göstermesine çok gerek yoktur. Burada ciltte renk değişikliği olmaması için sigara kullanımını önermemekteyim. Onun dışında sonucun daha iyi ortaya çıkması için hastanın dikkat etmesi gereken bir takım koşullar mevcut. Bunlar proteinden zengin beslenmek, spor yapmak, bol su içmek ve esneme, gerdirme gibi egzersizleri ikinci haftadan sonra uygulamaya başlamak. Bunlar ödemin sürekli gerilemesini ve hastanın görmek istediği sonuca daha hızlı kavuşmasına yardımcı olacaktır.